Merhaba değerli izleyiciler, Bilgi Çeşmesi serimizin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizleri Türk dili ve kültürünün en büyük savunucularından biriyle tanıştıracağız. Kaşgarlı Mahmud. O sadece bir dil bilimci değil, aynı zamanda Türk kültürünü kayıt altına alan büyük bir bilgin, seyyah ve tarihçidir. Peki Kaşgarlı Mahmud'un en büyük amacı neydi? Divânü Lügati't-Türk adlı dev eseri nasıl bir yolculuğun sonunda ortaya çıktı? Onun çalışmaları Türk diline ve kültürüne nasıl yön verdi? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Kaşgarlı Mahmud bin sekiz bin yüz beş doğum tarihi tam olarak bilinmese de yaklaşık bin sekiz yılında Karahanlı Devleti'nin önemli şehirlerinden Kaşgar'da doğduğu tahmin edilmektedir. Soylu bir aileden geldiği bilinmektedir. Babası Hüseyin bin Muhammed, Karahanlılar içinde önemli bir yönetici veya askeri bir figür olabilir. Ailesinin siyasi ve kültürel gücü Mahmud'un iyi bir eğitim almasını sağlamıştır. Eğitimi ve gençliği Kaşgarlı Mahmud, Türkçe'ye ve Arapçaya hakim olacak şekilde çok iyi bir eğitim aldı. Arapçayı mükemmel bir şekilde öğrenerek İslam dünyasında büyük bir bilgi birikimine sahip oldu. Aynı zamanda matematik, astronomi ve edebiyat gibi alanlarda kendini geliştirdi. Ancak onu en çok etkileyen şey Türk dili ve kültürüne olan ilgisiydi. Türkçenin Arapça kadar güçlü ve köklü bir dil olduğunu göstermek istiyordu. Bu nedenle uzun yıllar boyunca Türk boylarını gezerek onların konuştukları dilleri, lehçeleri ve kültürlerini inceledi. Divânü Lügati't-Türk'ü yazma süreci Kaşgarlı Mahmud, Türkçenin zenginliğini göstermek ve Arap dünyasına Türk kültürünü tanıtmak için ömrünü adadığı Divânü Lügati't-Türk adlı büyük sözlüğü yazdı. Kitabın yazım süreci uzun yıllar sürdü. Türk boylarını dolaşarak dil, kültür ve gelenekleri birebir gözlemledi. Eserini bin yetmiş iki ile bin yetmiş yedi yılları arasında tamamladı ve Abbasi halifesi Muktedi Billah'a sundu. Bu eser yalnızca bir sözlük değil, aynı zamanda Türk kültürünün, atasözlerinin, destanlarının, coğrafyasının ve yaşam biçiminin bir ansiklopedisi niteliğindedir. Kitapta yedi bin beş yüzden fazla Türkçe kelimenin Arapça karşılığı verilmiş ve her kelimenin kullanıldığı anlam örneklerle açıklanmıştır. Aynı zamanda Türklerin yaşadığı coğrafyalar ve boyların özellikleri hakkında da önemli bilgiler içerir. Bu eser, Türkçenin en eski yazılı kaynaklarından biri olarak kabul edilir ve günümüz Türkçesi için büyük bir referans kaynağıdır. Türk dünyasına katkıları Türkçenin ilk büyük sözlüğünü yazdı. Türk dilinin gücünü ve zenginliğini ortaya koyarak Arapça gibi köklü dillerle yarışabileceğini gösterdi.
Türk kültürünü korudu ve tanıttı. Türklerin yaşayışlarını, geleneklerini ve sözlü edebiyatını kayıt altına aldı. Türkçenin bilim dili olmasına katkı sağladı. Arapça ve Farsçanın egemen olduğu bir dönemde Türkçenin güçlü bir bilim ve edebiyat dili olduğunu gösterdi. Türk coğrafyasını belgeledi. Kitabında yer alan harita, o dönemde Türklerin yaşadığı bölgeleri ve boyların dağılımını gösteren en eski kaynaklardan biridir. Ölümü ve mirası Kaşgarlı Mahmud'un ne zaman ve nerede öldüğü kesin olarak bilinmemektedir. Çoğu tarihçi onun bin yüz beş yılında Kaşgar'da vefat ettiğini düşünmektedir. Bugün onun en büyük mirası Divânü Lügati't-Türk eseridir. Bu kitap yalnızca Türkçe için değil, dünya dilleri tarihi açısından da büyük bir öneme sahiptir. Türkçenin ilk büyük sözlüğü ve dil bilgisi kitabı olarak kabul edilir. Kaşgarlı Mahmud, Türkçeyi savunan ilk büyük dilbilimci ve Türk kültürünü sistematik olarak inceleyen ilk bilim insanı olarak tarihteki yerini almıştır. Günümüzde hala onun adıyla anılan üniversiteler, kütüphaneler ve araştırma merkezleri bulunmaktadır. İşte Türkçenin en büyük savunucularından biri olan Kaşgarlı Mahmud'un hayatına kısa bir yolculuk yaptık. Onun sayesinde bugün Türkçemizin köklü bir geçmişe sahip olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Eğer onun çabaları olmasaydı belki de bugün Türkçenin geçmişi hakkında bu kadar detaylı bilgiye sahip olamayacaktık. Divânü Lügati't-Türk sadece bir sözlük değil, bir milletin hafızasıdır. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi Çeşmesi'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.